Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. S Q L dersimizin ikinci kısmındayız. Bu dersimizde veri türlerini işleyeceğiz. Veri türleri nedir? Neler var? Onları görüntüleyeceğiz. Ee, konu olarak tek tek ben başlıklı olarak anlatacağım. Ee, ilerleyen günlerde derin bir örneklerle bunu yaptığımız zaman daha detaylı anlayacaksınız. Şu anda sadece isim olarak, tanım olarak bunlar ne işe yararlar onları göreceğiz. Hemen SQLite programı, yükledim SQLite programını açıyorum. Yeni veri tabanı deyip bir veri tabanı oluşturuyorum. Herhangi bir isim veriyorum. A S deyip kaydet diyorum. Tamam diyor ve kaydet diyorum arkadaşlar burada. Kaydettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar tabloma bir isim verip burada direkt tablo oluşturabilirim. Ama ben size şu anda sadece veri tabanı olarak göstermek istiyorum ve buradaki bazı ayarları anlatmak istiyorum. Onun için hızlı bir şekilde ekle diyorum. Bakın isim. Yani tabloda kolon olarak bulunacak, e, değerin ismi ne olabilir? Ben burada işte, e, Ö G R alt tire isim diyeyim <clears throat> bu konuya. Öğrenci isim oldu bu. Veri türü ne olacak? Şimdi veri türüne iyice bakacağız. Yani veri tipi ne olacak? Integer dediğimiz şey. Integer sayılardan ibaret. Ama tam sayılar. Yani mesela beş, on, bir milyon gibi. Bunlar tam sayılardır. Ama tutup beş nokta üç dersiniz bunun için hatadır. Niye? Çünkü, e, integer dediğim gibi tam sayılar. Siz bu sefer tam sayıların dışına çıkmış oluyorsunuz. Yani integer olarak kullandığınız, yani int olarak geçen kavram kesinlikle burada sizin için, e, sayı ifadesini, yani tam sayı ifadesini tutmalıdır. Text ifademiz var. E, bunların daha içerisindeki bazı veri türleri var. Bunları tablo yaptığımız zaman detayını anlatacağım tabii ki. Text dediğimiz adı da üzerinde metinsel ifadeleri tutan kavramdır. Yani veri türüdür. Ne, ne olabilir? İşte char olabilir, varchar olabilir. E, bu tarz kavramlar text olarak girer. Yani metinsel ifadeler. İsim ve soy isim dediğimiz kavram mesela Habib Eliş dediğimiz zaman bu bir text'tir. Yani bu text olduğu için text olarak tutmak zorundayız. Blob dediğimiz kavram benzersiz, yani verdiğiniz değeri olduğu gibi tutan yapıdır. Ne verilebilir buna örnek? Tarih. Mesela tarih olarak. Atıyorum işte on iki, on bir, iki bin yirmi üç dediğim zaman veya iki bin yirmi iki dediğim zaman bunlar olduğu gibi şekilde tutuyorsa bu blob veri türüdür. Yani olduğu gibi tutmak anlamındadır. Real var. Real'de işte arkadaşlar e, float tarzındaki veri türleri. Double, float gibi düşünebilirsiniz bunları. E, noktalı kayan yazılar. Yani nedir? İşte beş nokta otuz, beş nokta üç, beş nokta yirmi beş veya bir milyon nokta bir, bir milyon nokta sıfır. Bunlar hepsi real olarak gerçekleşir. Numerik dediğimizde işte boolean tarzı sıfır ve bir, true veya false olarak geçer. Peki sağ taraftaki yapılar ne işe yarar?
Şimdi birinci isme bakalım. Şu anlık n'nin pek bir önemi yok. Birinci anahtar demek arkadaşlar. Kesinlikle hani e, bu anahtar hani I D niyetine geçer. Ki T C kimlik numaranız gibi düşünebilirsiniz bu kavramı. E, bununla ayırt edilebilecek olacak. Otomatik artırma var. Mesela atıyorum e, bir veri tabanı yaptığınız zaman bunu I D'lerle sıralarsınız ki I D başlığında getirebilirsiniz. Otomatik arttırma işte mesela diyorum ki birden başladı tablodaki herhangi bir eklediğim eleman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye vesaire artarak ilerlemesi otomatik arttırmaya girer. Benzersiz yani primary key dediğimiz kavram var burada. Primary işte T C kimlik numaranız, sizin kullandığınız T C kimlik numarası başka birine hiçbir zaman verilmez. Bunu biliyorsunuz. Bu da işte hani onun benzersiz I D'si bu demek. Bunu benzersiz yapmak istiyorsanız tik işaretleyip benzersiz olsun diyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda e, bunlar e, bir I D mantığını tutuyor. Karşılama ifadelerine bakalım. Hani bunun karşılığında olacak, binary olacak. Binary biliyorsunuz. İkili kodlama arasında yani nasıl karşılaştırabilirim? U T F on altı var, U T F on altı C E var. E, bunlar tarafından karşılaştırabiliyorsunuz. E, bu şekilde kullanma ihtimalimiz var. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekildeki veri tabanlarını anlattık arkadaşlar. Buradaki sağ yapıyı da anlattık. Neye benzerdiklerini. Bunların alt tabanları var. Bunları kodlama sırasında size göstereceğim arkadaşlar. Sadece e, bu veri türlerinin beş ana veri türden oluştuğunu bilin. Alt başlıklar her zaman vardır. Bilginiz olsun. Kısacası veri türleri bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Cause we want retribution.